Yeni mahalle deyince artık orada özgürlük var.
Bu sene 12.'ye kadar Cumhuriyet'in 100. yılına layık yatırımların hep beraber temelini atacağız yeni mahallede. Eğitim için atacağız. Gençler için atacağız. Kültür için atacağız. Spor için atacağız.
Ben hepinizin huzurunda kendisine gerçekten de teşekkür ediyorum. Yeni mahalleyi Ankara'nın ve Türkiye'nin önemli bir markası haline getirdiği için.
Gelecek kuşakların yaşamaktan mutlu olduğu bir yeni mahalleyi hep beraber gerçekleştireceğiz.